Evet, bu bir stereo mikroskop. Stereo mikroskopun normal ışık mikroskobundan farkı, ışık mikroskobunda iki boyutlu inceleme yapabilirken stereo mikroskopta 3 boyutlu inceleme yapabiliyoruz ve diseksiyon amaçlı kullanıyoruz daha çok stereo mikroskobu. Diseksiyonda nedir? Mesela bir böceğin antenini, ayak yapısını inceleyeceğiz veya bir çiçeğin dişi organ ve erkek organ kısımlarını inceleyeceksek stereo mikroskobu kullanıyoruz. Stereo mikroskopların çeşitleri var. Bu trinoküler bir stereo mikroskop. Yine okülerler var. Şurada ışığımızı açıyoruz. Işığımızı açtıktan sonra ışığın miktarını, alt ışığın miktarını arttırıyoruz, azaltıyoruz. Mesela alt ışığı kapattım. Üst ışığın miktarını azaltıp arttırabiliyorum. Üst ışığı oynatabiliyorum. Vida yok. Bu şekilde netleme yapıyoruz. Büyütmemizi de buradan bu stereo mikroskopta 0,7 kattan 4 kata kadar objektif, 4,5 kata kadar objektif büyütmemiz var. Okülerlerde 10 kat büyütüyor. 10 çarpı 4,5 şeklinde büyütmemiz oluyor. Şimdi ben bu mikroskopla normal günlük hayatta mesela işte bir kalem, iğne, kalemtıraş gibi şeyleri inceleyerek bunların fotoğraflarını sizinle paylaşacağım ve tahmin etmenizi isteyeceğim.